Merhaba arkadaşlar, Uni USDT analizi için karşınızdayım. Haftalık grafikten başlamak istiyorum. Şimdi haftalık grafikte takip etmemiz gereken önemli destek ve direnç bölgelerini çizmemiz gerekirse, özellikle bu bölgedeki direnç kanalı takip etmemiz gereken önemli bir kanal ve sonrasında önümüzde ilk direnç kanalı olarak bu bölgeyi çizebiliriz. Destek bölgelerimize gelecek olursak arkadaşlar, burası bakın önemli bir destek kanalı olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi haftalıkta aynı zamanda kırılan bir direnç çizgisi olduğunu görüyorum. Şu şekilde yazalım. Bu direnç çizgisi kırıldıktan sonra bölgede dip yapıp tekrar yukarıya doğru yöneldiğini görüyoruz. Fakat daha alt zaman dilimlerine indiğimizde, yani günlük grafiğe indiğimizde bölgede bir omuz baş omuz formasyonunun göründüğünü görmekteyim. Bakın henüz aktif değil. Şimdi yükselişlerde gitmek istediği direnç bölgesi bakın burası. Bu bölgeye kadar bir yükseliş gelebilir. Fakat bölgede şu an şöyle çizecek olursak bir omuz baş omuz formasyonunun varlığını görüyoruz. Fakat henüz dediğim gibi aktif değil arkadaşlar. Henüz boyun çizgisinin kırıldığını görmüyoruz. Şimdi özellikle bu bölgede bakın bu seviye çalışan bir seviye. Burası bizim için takip etmemiz gereken önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu destek kanalı kırılırsa eğer tekrar yeşil desteğe kadar, alttaki destek bölgesine kadar bir düşüş gerçekleşebilir arkadaşlar. Obomuz aktif olursa onun da hedefine bakacak olursak zaten bize bu destek bölgesini veriyor bakın. Yani burası ortalama olarak fiyat verirsek şöyle koyduğumuzda ortalama olarak kanalın orta tarafını düşünürsek 3.83 civarları olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu bir günlük analiz arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki Bitcoin'in hareketlerini de takip etmemiz gerekiyor. Şimdi Bitcoin'de de bir düzeltme hareketi başla, yani ben bir düzeltme geleceğini düşündüğüm için burada bu altcoin'in de aşağı yönlü, yani bu çıkış impulsunun bir düzeltmesini yapacağını tahmin ediyorum, düşünüyorum. Şimdi aynı zamanda Şunu da çizdiğimizde bakın burada bir direnç çizgisi var. Burada bakın bu bölgenin önemini görüyorsunuz. Yani buranın altını kırılıp altında kapanışlar bizi direkt aşağılara kadar sürükleyebilir. Obo hedefine gidebilir. RSI'de de aşırı alım ve bakın bu bölgede aşırı alım oluştuktan sonra aşağı doğru yönünü çevirdiğini görüyoruz. 4 saatliğe bakalım. Şimdi 4 saatlik grafiğimizde de omuz baş omuz formasyonu aslında daha net görünüyor. Ama dediğim gibi henüz aktif değil arkadaşlar. Boyun bölgesi kırılmadı. Burada omuz baş omuz haricinde aslında takip etmemiz gereken kırılım özellikle bu destek seviyesi. Çok önemli bir destek seviyesi. Buranın kırılımıyla hem formasyon hedefine gidebilir hem de bu çıkış hareketinin güzel bir düzeltmesini gerçekleştirebilir. Şimdi 4 saatlik grafiğe baktığımızda aslında şöyle dipten aldığımızda bir destek kırılımı da oluşmuş fakat tekrar üstüne çıktığını, destek çizgisinin üstüne çıktığını görüyoruz. Şimdi yakın baktığımızda daha kısa zaman diliminde bu bölgeyi incelediğimizde burada bakın şurada kırılan bir direnç çizgimiz var ve bu direnç çizgisi kırıldıktan sonra test ediliyor, tekrar test ediliyor. Yani bu testler, yani eğer bu direnç çizgisi çalışırsa, direnç olmaya devam ederse buradan tekrar bir kısım toparlanma ihtimalinin olduğunu görüyoruz. Fakat Bitcoin'in hareketleri bu dönemde, yani şu saat aralığında oldukça önemli görünüyor. Şimdi aynı zamanda bakın burada bir çift dip var. H4'te çift dip yapmış. Sonrasında 2618 formasyonu aktif olmuş mu? Ona bakalım. Olmamış. Bakın beyaz çizgi 61.8, yani 6.156 seviyesinin 2618 formasyonu olduğunu görüyorum. Bu bölgelere gelip buralardan da yukarı yönlü tepki alabilir. Ama Bitcoin ciddi bir düzeltmeye girerse altcoin'lerde de bir düşüş beklemek yanlış olmaz arkadaşlar. O yüzden bence şu an dikkatli olmakta fayda var alımlarımızda. Şimdi özellikle şu tepenin de önemini vurgulamak istiyorum. Burası da bizim için önemli çalışan bir seviye. Neden? Bakın burada iğneler atmış. Sonra buradan destek almış kırdıktan sonra burada sert bir kırılım var. Şimdi bu bölgeye geldiğinde buradan tekrar aşağıya hareketini devam edebilir. Yani biraz dediğim gibi Bitcoin'in şu anda bir düzeltme hareketine devam ederse ki öyle düşünüyorum. Burada altcoin'lerde de bir miktar düşüş gelebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça